Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili teraziler, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, abone olan, beğeni yapan, ufak da olsa yorum yazan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. 2022 Mart'ın son haftasında yüklemelere başladım ve kısa bir süre içerisinde 18.000 aboneyi geçtik ve 2 milyon izlenmeyi geçtik. Hepinize hakikaten sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sizler de kalbinizin ve gönlünüzün ekmeğini yemeniz dileğiyle. Teraziler iyidir, yardımseverdir, destek verendir arkadaşlar. <laughs> Sizleri de destekleyenleriniz bol olsun. İlk defa rastlayanlar bir şekilde bu videoya denk geldiyseniz en azından alma verme dengesi için like atarsanız sevinirim. Bakalım terazi burcu bay ve bayanların neler bekliyor. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Ekran almış başını gitmiş. Şöyle tutalım. Sevgili teraziler, bakın. Kartal gibi böyle evinizin, yuvanızın, özellikle sizin etrafınızda dolaşan birisi var. Bu sizin koruyucunuz ama hani derler ya koruyucu melek. Bu melek, melek gibi birisi ama lakin güçlü, kuvvetli, kudret sahibi. Resmen sizi kanatları altına almış, sana zarar veremezler diyor gibi. Sıkıntılarınız var, problemleriniz var, başınıza iş açmak isteyen birileri olabilir. Bunlardan sizi arındıracak. Size zarar vermek için çalışan, sizi bir takım konularda yoksunlaştırmaya çalışan kişileri sizlerden uzakta tutacak. Kafanızı karıştırmak isteyen, beyninizi bulandırmak isteyen kişilere de uymamanız için sizi uyaracak. İyiliğinize konuşacak bu kişi. İlk etapta yanlış anlayabilirsiniz, yargısız infaz yapabilirsiniz. Sonrasında bu kişinin nedenli iyi yürekli, nedenli iyi kalpli olduğunu anlayacaksınız. İki kişinin oyununa gelmişsiniz. Bunlardan birinin baş harfinde F, diğerinin baş harfinde de Z var. Bu iki kişi, o ikisi var ya, Allah Allah, arkanızdan yapmadıkları laf, atmadıkları iftira, söylemedikleri söz yok.
Bir tanesinin kocası fazla bir şeye karışmıyor. O ağzı var, dili yok gibi bir şey. Sapat Ahmet gibi böyle. Hani öyle bir laf <laughs> vardır ya, illa ki Ahmet demiyorum. <laughs> Kocasının ismi de F ile başlıyor onun. Ama diğerinin kocası hakikaten aslında iyi yürekli. İyiliğine karısına böyle bir şey. İyiliğine demeyeyim de hani dışarıda gördüğü bir şeyleri söylüyor. Karısı da bu baş harfinde F olanı anlatıyor sizinle alakalı bir şeyleri. Sonrasında bunlar kaynatıyorlar. Uzak mesafede birine de anlatıyorlar. Bu uzak mesafedekiyle araları açılınca sanki sizin aleyhinize o söylemiş gibi duyulacağından da korkuyorlar. Çünkü ödlek bunlar. İkisi de ödlek. İkisi de birbirinden fena, felaket ama korkuları da var. <clears throat> Sizler yükseldikçe etrafınızda dost görünümlü sinsirellalar da çoğuluyor arkadaşlar. Yamacınıza yamacınıza yaklaşmak isteyen birileri var. Bunlar sizin yükselişe geçtiğinizin haberini aldıkları için. Zor günümde, dar günümde yanımda olmayan insanların iyi günümde de benim yanımda olmasına gerek yok diyorsunuz. Birinin desteği sayesinde yükseleceksiniz ama. Size tüm imkanları sunacak bir kişi var burada. <clears throat> Yani böyle hani derler ya, yeni bir tanışmada olabilir, halihazırdaki bir kişi de olabilir. O kişi sizin mucizeniz olacak arkadaşlar. Tüm kapılarınızı, tüm imkanları seferber edecek diyebilirim. Her şeyi ama her şeyi önünüze seferber edecek. Bakın, sizlere uzak bir mesafede baş harfinde N harfi olan bir kişi o kadar hayır getirecek, o kadar hayırlar getirecek ki sizlere. Bu kişiden müjdeli haberler de alabilirsiniz. Asla ve asla onun bunun lafına bakarak size gönül koyacak ya da kırgın olacak bir insan değil. Sadece olayları hazmedemediği için şu an yani gidişata göre davranıyor diyebilirim. Bu insan sizi çok seviyor. Öyle böyle değil. Sevgisi de büyük, dostluğu da büyük. Bu kişiden gördüğünüz iyilikleri başkasından belki görmediniz. Hala da bu kişiden size büyük iyilikler gelecek. Zaten açsam ağzımı yumsam gözümü neler neler var diyor da işte yap merhamet, iyi yürek, insaniyet namına ciddi anlamda böyle cilt cilt kitaplar yazabilecek bir insan bu. Sizi koruyup kollayan, destek olan, her daim de destekçiniz bu insan. Ama maalesef ki kadir kıymet bilme gibi durumlar olmamış.
Adında M harfi olan bir kişiyle kadersel bir süreç yaşayacaksınız. Birileri sizi ayırmaya çalışacak. Evlenmemeniz için ya da iki aşığı birbirinden ayırmaya çalışan kişiler var. Ama bunların hepsinden ama hepsinden bertaraf olacaksınız. Çünkü Rabbim yazmış bir kerem kaderinizi. Kullar yıkabilir mi, bozabilir mi? Tabii ki bozamaz. Çok bozmak isteyenler olacak. Aranızı bozmak isteyenler, aranızı açmak isteyenler, sizi birbirinizden ayırıp farklı kişiler var çünkü akıllarında. Her iki tarafında ailesi farklı insanları istiyor diyebilirim. Belki de şu an evlisiniz, hala o anları da kafanızdan geçiriyor olabilirsiniz. 7 yıl gibi bir zaman diliminde size eyvallahı olmadan çekip giden birinden bir olumsuz haber alacaksınız. Üzülmeyeceksiniz de sevinmeyeceksiniz de ama. Sanki üçüncü bir kişi yüzünden siz, üçüncü kişiyi size tercih eden o kişiden olumsuz haberleri duymaya başlayacaksınız. Kendi kendinize değdi mi diyeceksiniz. Boşuna dememişler ağlayanın ki gülene fayda etmez diye. Tüm aileyi birbirine katmış 3 kişi var. Bunların birisi Boğa burcundan, birisi Balık burcundan, diğeri de sanki böyle Koç burcundan gibi arkadaşlar. Bu 3 burç resmen tüm aileyi birbirine katmış gibi. Bir tanesinin hadi kendi yediği hurmalar tırmalamaya başlamış. Diğeri ego savaşları yüzünden, öteki de birilerine yaltaklık yapmak için. Sizin ya da karşı tarafın gene isminde M harfi olabilir, baş M'si de olabilir. Yeni işlere imzalar atıyor gibisiniz. Yeni projeler önünüze sunulacak. Eşiniz ve aileniz arasında ufak tefek kırgınlıklar olabilir. Bunlar tatlıya bağlanacak. Eşiniz, bakın karınız ya da kocanız sizin için gerçekten yani iyiliğin kitabını yazmış diyemem ama doğru, dürüst, iyi, kimseye zararı olmayan, özellikle bu aralar son bir yıl ya da 2 yıl içerisinde sadece kendiyle alakalı bir çıkmazın içerisinde olan, nereye yetişeceğini şaşırmış çünkü. Çok yönlü çalışıyor. Ev, iş, etraf. Bir de bu kişiyi yoran bir bayan görünüyor burada. Bu genç bir bayan da olabilir. Çok yıpranmış, ne yapacağını şaşırmış durumda. Bu yüzden ağzından çık, gene de ağzımdan kötü bir şey çıkmasın diye Bayağı bir düşünerek konuşuyor. Düşünceli birisi. Bu insanın kıymetini bilin arkadaşlar. Bin kere düşünüyor, bir kere konuşuyor. Ya öyle değil diyebilirsiniz ama herkesin bir bam teli vardır ya da bam teli vardır. Tabii ki orası aşıldığında yapacaklarını düşünemezsiniz. Kedinin bile kuyruğuna basınca size çırmık atıyor arkadaşlar. Yılan şeklini bir alan birisi var ama Allah'tan haneye arkası dönük. Yani yılan şeklini almış, hiçbir şekilde zarar veremeyecek bu kişi. Kalbinizin içerisindeki bu sıkıntıyı atamıyorsunuz. Bu hafta anlamsız sıkıntılar, anlamsız gerginlikler, ruhsal buhranlar yaşayabilirsiniz. Mevsimsel de olabilir ya da bir takım kişiler ile uzaklık, mesafe olduğu için de düşüncelisiniz terazi burçları. Düşün düşün, işin içinden çıkamadığınız konular var. Uymaca olan birisi var burada. Keşke o zaman uymaca olmasaydım diyorsunuz. Birine el kaldırmışsınız böyle. Sizden büyük birisi bu. 7 yaş büyük olabilir ve 7 rakamı çıkmış. Ama bu kişiye el kaldırmışsınız, %100 değil %1 milyon siz haklısınız. Çünkü ailenin yüzünü yere eğmiş gibi. Konuşmadığı insan kalmamış. Allah'a şükür defolup gitti diye düşünüyorsunuz. Resmen tokadı yapıştırmışsınız bu kişiye. Yakalamışsınız da. Bu kişiyi yakalamışsınız da. Sizden büyük ama yani normalde o belki tabii ki hani şuna buna karşıyız da yani arsız olduğu için, ardamarı çatladığı için bir de hala utanmadan haklıymış gibi sanki kendini haklı konuma getirmiş gibi düşünebiliyor. Biliyor aslında herkesin her şeyi bildiğini ama herkes gidişata uymak zorunda, yoksa olaylar daha kötü olacak. Zaten birileri de bu yüzden susuyor. Suskunluk enerjisini koruyor. Daha çok onlar belki aile büyüklerini düşünmüyor olabilir. İşte olaylar şöyle çıkarsa böyle üzülürler, şöyle üzülürler diye. Karşı taraf aile büyüklerini üzülmemesi için, daha kötü olaylar meydana gelip de daha kötü sonuçlar ortaya çıkıp da üzülmemesi için ağzını kapalı tutuyor. Ama bu insan kendini bir halt zannediyor. Türlü türlü iftiralar ile başkalarını suçlayabilecek kadar kapasitesiz bir insan bu. Hiç bunlar aile maile düşünmüyor. İftiranın binini birden atıyor insanlara. Eğer ailenin üzülmemesini düşünselerdi türlü türlü iftiraları birilerine atmazlardı zaten. Karşı tarafların yufka yürekli olduğunu, merhametli olduğunu biliyorlar. Bunlarda da insanlığın iyisi bile yok. İnsanlıktan nasibini almamış, yeryüzüne inmiş şeytan bunlar. Rabbim böyle insanlardan korusun cümle cemalimizi diyelim. Ekran niye gidiyorsun sen ya? Düzeldin mi? Allah'ım benim bu ekranla sınandığım nedir?
Düzeldi herhalde. Neyse bir daha bakarım. <laughs> Bakalım tabağınızda neler var. Dileğiniz olacak inşallah arkadaşlar. Böyle ay yıldız sanki mahkeme ile alakalı ya da hükümet ile alakalı bir konuda aydınlanacaksınız. Ya da siz ya da hanenizden birinin yaşı tutmadığı için ceza almayabilir. Ama önünüzde bir evrak var. Sizin ya da hanenizden bir kişinin evrakta sanki bir para cezasıyla sıyrılacaksınız. Bunu da hemen ödemeyeceksiniz. Bu para kenarda kalacak. Sonra katlanabilir ya da en ufak bir mahkeme ile alakalı konunuz gündem olduğunda o cezalar da üstüne de konabilir. Dikkatli olmanızda gene fayda var. Yani adınızı asla karmaşaya ve kargaşaya sokmayın bu aralar. Çünkü ya o dönem reşit değildiniz siz ya da hanenizden bir kişi, böyle mahkeme ile alakalı konularınız gündem olabilir. Birisinin gözyaşlarına hakim olamadığını göreceksiniz ve o kişiyi bir teselli edeceksiniz arkadaşlar. Maddi ve manevi bir yardımda bulunacaksınız. Hanenizden esmer tenli, orta yaşlı, fazla büyük değil bu kişi, orta yaşlarda bir bayan görünüyor. Bu bayanın üzülmesine dayanamıyorsunuz. Yanında da bir yılan var. Habire bunu üzüyor, habire şey yapıyor. Tahrik ediyor. O yılan yüzünden zaten ne olduysa olmuş. Rabbim yılanlardan korusun. Su grubundan birisine bir yardımınız olacak. Manevi bir yardım. Bu kişiyi manevi yönden bir destekleyeceksiniz. O kişi de size zaten bir destek ya da sizi seven birisi de olabilir. Dost olarak ya da gönülden sizi seven bir yapıya sahip gibi. Sanki böyle dürbünle size doğru bakan bir kişi var. Ne kadar bu kişi artık beni düşünmüyor, ne kadar bu kişi artık benim peşimi bıraktı ya da şöyle böyle deseniz de hala sizden umudu kesmeyen birisi var. Resmen sizi gizli gizli takip ediyor gibi. Meraktan çatlıyor arkadaşlar bu insan. Meraktan çatlıyor, gizli gizli takipte. Tekrardan bir barış sinyalleri verecek. Sıkıntılı, bu hafta biraz sıkıntılı geçecek, sorunlu geçecek, problemli geçecek. Böyle hayalleriniz ile alakalı konularda birazcık askıya almalar var. Bu yüzden canınız sıkılıyor gibi. Hanenizden birileri sanki sizi anlamadığını düşünüyorsunuz ya da anlamıyor gibi. Bir iş yeri kurmak istiyor olabilirsiniz.
Ama buna karşı çıkanlar daha erken diyen birileri görünmekte. Ufak tefek sağlık problemleri, gribal enfeksiyonlara açık bir hafta olacak. Narin bir yapınız olabilir. Hemen enfeksiyon kapıyor gibisiniz. Kendinizi korumaya alacaksınız zaten. <coughs> Bakalım tarot okumanızda neler var arkadaşlar. Bay ya da bayansınız. Tarot okumanızda sizleri neler bekliyor? Maddi yönden sıkıntılarınız olabilir. Şu şekilde ya makamınızda gözü olan ya da işinizde gözü olan birileri var. Bunların farkındasınız. Bu illaki büyük bir iş yeri sahibi olmanız gerekmiyor ya da büyük bir şirkette çalışmanız gerekmiyor. İster evden çalışın, ister ek gelir kazanın, ister komisyonlu iş kazanın ya da sizin olan bir şeylerde gözü olan birileri var. Bu kişileri fark ediyorsunuz ve sımsıkı sarılıyorsunuz imkanlarınıza ve olanaklarınıza. Yaptığınız uğraşları çekemeyen birileri olabilir. Onlara karşı zaten mümkün mertebe dikkatli olacaksınız ve temkinli olacaksınız. Dikkati, temkini elden bırakmayacak gibi görünmektesiniz. Almak istediğiniz, yapmak istediğiniz çok iş var ama bunlar ile alakalı henüz bir birikiminiz yok. Olan paranın da yerleri var gibi. Cebinizde gözü olanlar var. Paranızda gözü olanlar, makamınızda gözü olanlara dikkat etmenizde büyük bir fayda var diyor. Uyarıyor. Makamına, cebine dikkat et. Maddi anlamda güzel haberler sizlere doğru gelecek. Yeni fırsatlar, yeni haberler, size güzel haberler, müjdeler ile gelecek olan birileri var. Ya da bir haber gönderecekler size. Elinizde bir kuruşunuz olsa bunun yarısını paylaşma gibi bir gönlünüz, yüce gönüllüsün derler ya, aynen o şekildesiniz. Ya param olmasa dahi diyorsunuz son kuruşumu insanlarla paylaşabiliyorum. Sizden yardım bekleyen, yardım talep eden ya da yardıma ihtiyacı olup da yardım isteyemeyen kişilere bu hafta olmasa dahi maddi ya da manevi yardımlarda bulunabilirsiniz. Doyum yaşayacaksınız arkadaşlar. Her yönden doyum yaşayacaksınız. Hani böyle fincanınızda da demiştim ya, yeni bir tanışma olabilir bu hafta içerisinde ve o kişi sizin mucizeniz olacak gibi. O kişi sizin mucizeniz olacak nedir arkadaşlar? Bunu detaylı olarak hepsini açmaya zaman, kelimeler yetmediği için maddi ve manevi Tüm imkanlarını size seferber edecek, her yönden size destek olacak. Bakın, hakikaten bir dileğinize ulaşmanız için de size ciddi anlamda ön ayak olacak, yardımcı olacak. Yardımını asla ve asla sizlerden esirgemeyecek. Böyle aşk anlamında, iş anlamında, kariyer anlamında ve eğitim anlamında gönlünüzdekilere kavuşacaksınız. Bu yolda, bu yönde size destek olan da bir kişi olacak. Verimli, evet, bir hafta olacak. Enerji düşüklüğünüzü toparlayacaksınız. Kardeşler ile alakalı problemleriniz olabilir. Bunları çözeceksiniz. Günaha çağrı diyor. Birilerine uyup yani bir günaha ya da bir vebale girdiyseniz bunun vicdan muhakemesinde içinizde bir yerlerde tutuyor olabilirsiniz. Ya da böyle terazi burcu hanımları etrafınızda dolanan bir kişi olabilir. Bu kişiye dikkat edin diyor. Aşk, şehvet ve şehvani duygularının sizi kurbanı yapmak istiyor olabilir. Terazi burcu beyleri, sizler de birini destursuz bir şekilde arzuluyor olabilirsiniz. Yasak elmaya dikkat edin. Dalında kalsın, dalında güzel diyor. İki kişi arasında kalabilirsiniz. Bir tanesi iyiliğin temsili, her konuda size doyum yaşatacak. Aşk, tutku, şehvet, yani maddi ve manevi size tüm imkanlarını sunacak. Diğeri de yani sizi bir hayal kırıklığına uğratabilir. Bir heves kurbanı olmayın diyor. Bakalım evrenin mesajları size neymiş? Sistem devrede diyor arkadaşlar. Sistem devrede, sana gelen hediyeleri al, kabul et. Yaşam enerjini yükselt. Bakın burada da enerji çıkmıştı, enerji kartı. Evet sevgili teraziler, baylar ve bayanlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, zil sesini tüm yapmayı ve ufak da olsa yorum yazıp destek olmayı ihmal etmez iseniz harika olur. Yorum yazın diyoruz ama kötü yorum yapın demiyoruz arkadaşlar. Kötü yorum yapanları zaten artık engelliyorum. Ya şikayetle şununla bununla uğraşmıyorum. Onlarla da uğraşabilirim ama ne gerek var insanları, yani insanlarla uğraşmaya, değil mi? Ama haddini aşan insanlar olursa tabii ki hukuksal anlamda da her türlü ama her türlü mutlaka bir bedel ödenir. Kolay değil bir kanalın altına destursuz kelimeler kullanmak, yazmak. Bu yüzden yani bu zaten bir burcun altına yorum yazıldığında diğer burçlardan yazıyorlar genelde. Bunların burcu murcu yok arkadaşlar. Direkt kişiliksiz insanlar. Çünkü milyon tane insan izliyor ya da binlerce insan izliyor. Neden aralarından bir tanesi ya da iki tanesi kötü yorum yapıyor? Çekememezlikten, hasetlikten. Onların kim olduğu zaten çıkıyor bazı programlar sayesinde. Hani adres olarak. Neyse, özel detayları da bizlere kalsın diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.